Çocuklar merhaba.
Merhaba çocuklar.
Çocuklar, bizim duymamızı sağlayan organımız hangisi? Evet, kulak. Peki bizim kaç tane kulağımız var? Evet, iki tane. Sağda ve solda iki tane kulağımız var. Birazdan sizinle güzel bir oyun oynayacağız. Ben kulaklığımı takacağım ve Gamze öğretmenim de oradan bana çevremizde duyabileceğimiz seslerden açacak ve ben bunları tahmin etmeye çalışacağım. Bakalım doğru tahmin edebilecek miyim? Aynı zamanda sesleri siz de dinleyin. Bakalım sizler de tahmin etmeye çalışın. Ben kulaklığımı takıyorum. Hazırım Gamze öğretmenim, açabilirsin.
Tamam öğretmenim, açıyorum.
Evet, bu ilki bence çok kolay oldu. Çok tanıdık bir ses. Bence horoz sesi.
Evet çocuklar, horoz sesiydi. Tamam. Sıradakini açıyorum öğretmenim. Hazır mısınız?
Hazırım, bekliyorum. Hmm, bu da bu da bir hayvan galiba. Bu da bir hayvan diye düşünüyorum. Hmm, inek sesi. Evet.
Evet, inek sesi. Tamam. Sıradakini açıyorum.
Hmm. Dinliyorum dikkatlice bu sesi de. Bu bir araba kornası olabilir mi?
Evet öğretmenim, korna sesi.
Evet. Bu böyle siren sesi gibi. Siren çalan bir araba. Ben ambulans olduğunu düşünüyorum.
Evet, ambulans sireni sesi.
Evet, bunda birazcık arada kaldım. Acaba hangisini söylesem? Hmm. Ben keçi olduğunu düşünüyorum bu hayvanın da.
Evet, keçi sesi. Tamam.
Evet. Bunu da dinliyorum. Evet, bu evde duyduğum bir ses galiba. Bu da kapı zili olduğunu düşünüyorum bu sesin.
Evet.
Doğru mu?
Evet öğretmenim, kapı zili.
Evet, kulaklığımı çıkarıyorum. Çocuklar, ben Gamze öğretmenin bana açtığı sesleri tahmin etmeye çalıştım ve sizler de benimle beraber tahmin etmeye çalıştınız. Bu oyunu evde annenizle babanızla farklı seslerle deneyip oynayabilirsiniz. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.